Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erkan Karadağ. Yepyeni bir EA FC 25 videosuyla karşınızdayım. David Beckham kariyerimize kaldığı yerden devam edeceğiz. Beşiktaş'tayız. Bir bakalım sosyal medyada paylaşımlarda neler var? Bizimle ilgili bizim yaptığımız bir paylaşım var mı ona bakalım. Ha var. Derbi maçları hiçbir zaman kolay değildir. Rams Başakşehir yenildi ama bunun için çok büyük bir hazırlık yapması gerekti. Böyle bir paylaşım yapmışız arkadaşlar. Evet, sıradaki maç Eyüp'le. Puan durumuna bakalım bir hızlıca. Birinci sıradayız, zaten ilk maçımızı yapmıştık. Yeni satın alabileceğimiz şeyler varmış. Bakalım, sauna yaptır diyor. Artı bir antrenman takviyesi veriyor. Bu çok önemli bizim için. Paramızı yavaş yavaş doğru yatırımlarda kullanmamız gerekiyor. Bu yatırımlarımız devam ediyor. Şu anda başka bir şey yapamıyoruz. Şu antrenman takviyesi veren yok mu ya? Elektrikli araba satın al diyor. Hadi bunu da alalım. Alacaklarımızı aldık, yatırımlarımızı yaptık. Devam edeceğiz, bekleyeceğiz. Sponsorlu çekimi varmış. Hemen onu yapalım. Bir kulüp efsanesinin kitabını oku. Tamam. Sponsorlu çekim. Onu da yaptık. Tamam. Bundan para kazanacağız değil mi biraz? Tam 54.000 aldık be. Çok iyi. Evet arkadaşlar, hazırız artık. Eyüpspor maçına Arda Turan'a karşı oynayacağız. Bakalım Arda Turan hocam Beckham için neler yapmış. Ne önlemler almış. Hadi başarılı ortalar yapacağız. Hepinize keyifli seyirler arkadaşlar. Bu arada beğenilerinizi yapmayı ihmal etmeyin. Henüz kanala abone olmayan arkadaşlarım için de abone olurlarsa çok mutluluk duyarım yani. Evet. Beckham. Svensson. Derinlemesine pas. Semih Kılıçsoy. Gidiyor. Semih. Penaltı. Penaltı. Mükemmel pas sonrasında Semih yerde kalıyor. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Beckham sinirli alkışlıyor. Verdiği karardan dolayı hakemi. Abi çok felaket kaydı ya. Bak bak ittiriyor bir de. Bak. Ben kullanırım kesin. Abi ya. Bak kaleci kariyerinde kullanıyoruz, tamam mı? Ronaldo R9 kariyerinde kullanıyoruz. Beckham'da da kullanıyoruz abi. Her yerde varız. Sola. Aa, üstüne gitti. Aa, eyvah. Nasıl ya? Üstüne niye gitti? Eyvah. Hadi attın. Uf, Paulista. Olmadı, olmadı ya. Neyse devam. Takımın morali bozulmasın aman diyeyim. İlk dakikalardan etkili olmaya başladık. Ama o şeyi kaçırmamalıydık. Verdik pasımızı. At. Şut vurdu. Özer. Kaleci Özer çıkarıyor. Rafa Silva'nın şutunu. Güzel refleks. Ya, sakin olun diyor David Beckham.
Şöyle kavisli bir orta. Bak ah be, Özer çıktı be. Özer çaktı durumu abi. Alırsın Joe Mario. Bravo. Masuaku. Şimdi ortada El Musrati. David Beckham. Bak şimdi pasa bak. Abi ya. Tamam. Orta nereye? Dışarıya. Olmadı. Maalesef olmadı arkadaşlar. Bak son 3 maçta 3 tane gol atmış Semih. Arda Turan hocamız da orada. Abi Arda Turan'a bak ya. Rüzgar bizden tarafa esiyor bu arada. Ha. Dikkat etmemiz lazım. Bak bunları unutmamamız lazım. Dur bana geldi. İndirdim. Semih oyna. Semih nereden görsen vuruyor ha kaleye. Affetmiyor. Özgüven güzel. Gol geldi. Sevinebilirsiniz. Olmadı. Tamam at bana. At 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 at. İzin verin bir be. Şöyle vur. Kim, ben mi? Elime çarptı top ya. Düştük dur. Şimdi atabilirsin. Rafa. Rafa gidiyor. Koştum. Rafa dön. Sıyrıl. Beckham. Ah be. Şu keskin şut abi. Yani yapamadık onu ya. Bir elimizi alıştıramadık ya. Ne yapsak, normal <laughs> destekliye mi devam etsek? Ne yapsak? Keskin şutu bir türlü yapamadık. Adam sürekli buraya atıyor ha. Rüzgardan mı buraya dönüyor acaba? Yine bir kavisli orta geliyor. Yine olmadı. At. Ne? Oo bak. İzleyin abi. Bunu izleyin. David Beckham topun başında. Buna iyi bakın. Hoca barajı uyarıyor. Baraj çizgisini çekecek şimdi. Evet. Baraj kuruldu. Topun başında büyük usta David Beckham. Hadi. Lütfen gol olsun. Vur. Ya abi kafasına çarpıyor ya. Yapma be oğlum be. Şu sert bir orta. Yine kavisli. Olmadı. At. Yine çarptı. Ah Beckham be. Ah be Beckham be. Zorluyoruz. Hadi. Hadi gol geldi. Abi artık ne olursunuz ya. Oyna buraya. Geriye. Tamam. Svensson. Verdik pasımızı Rafa. Rafa sıyrıldı. Girdi içeriye. Beckham. David Beckham. David Beckham atıyor. Mükemmel bir gol atıyor Beşiktaş adına. David Beckham.
Karizmatik futbolcu yine yaptı yapacağını. Güzel gol. Rafa'nın pasına es geçmemek gerekiyor. Rafa ile çok iyi anlaşıyoruz. Bir de Immobile olsaydı. Abi biz geldik takıma, adam gitmiş. Ne oldu? Emekli mi oldu? Daha yeni geldi abi adam. Nereye gider yani? Hadi Semih. Sıyrıldın. Vur. Abi uzaktan uzaktan vuruyor vallahi Semih. Koşun. Baskı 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 baskı. Köşe vuruşu. Hemen topun başına geçelim. Şu köşe vuruşundan bir gol attırmamız gerekiyor bu arada. Şöyle biraz daha dışarı açalım bari. Hadi. Oo, Tayyip Talha. Tayyip Talha. Sonunda golü buluyoruz. Herhalde Semih'in çok fazla şeyi yok yani burada. Yani kafa vuruşu yeteneği yok. O yüzden dışarıya açtık. Bundan sonra dışarıya açacağız abi. Mükemmel orta. Bravo. Güzel gol. Şimdi pas. Semih. Vuracak mı yine? Çok yalnız kalıyor abi ya. Kimse yok. O da şut vuruyor yani doğal olarak. İndirin. Araya girdim. Tamam. Attım. Semih. Dön geri o zaman. Abi nasıl kaçar? Yapma be Beckham'ım be. Olsun, güzel güzel. İlk yarı bitti. Öf, fena sıyrıldı. Thiam vurdu. Mert Günok. Güzel kurtardık. Kimse yok abi. Thiam ceza sahası içine girdi. Thiam şut vurdu. Yani baksana savunmayı görüyorsun değil mi ya? Adam yürüye yürüye gitti yani oradan. Baksana ya. İzleyelim abi pozisyonu bir bak. Bak buradan koşuyor. Gedson bakıyor. Diğeri de bakıyor. Hala orada ne işin var yani? Adam daha yeni geliyor rakibin hani atacağı kişi de daha yeni geliyor yani. Hadi Semih. Oo çok güzel sıyrıldın. Atla gel be. Atla gel be Semih. Atla gel be Semih. Semih Kılıçsoy. Semih burada inanılmaz sıyrıldı rakibinden. Kaleciyle karşı karşıya kalıyor. Ve müthiş bitirdi. Semih. Hocamız ona durmadan şans veriyor. O da bu şansları güzel bir şekilde değerlendiriyor. 4'te 4 gidiyor Semih. David Beckham sıyrıldı. Beckham açtı ortasını. Çok güzel yere. Oo, offside yoksa. Güzel güzel. Çok güzel. Arka direğe açtığımız topta João Mario'nun kafası Özer bugün fena değil bu arada. Yine yapalım şu ortamızı.
Hadi. Geldi. Musrati vur. Of. Bu ne ya?
Taca gitti top.
Top nasıl sekti gördünüz mü? Taça gitti vallahi. Emre Mor giriyor. Eyüp de. Bakalım neler yapabilecek. Şöyle yaklaşalım. Aldık, aldık, aldık. Açtım hemen. Bekletmeden. Rafa vurdu. Rafa. Güzel değerlendirdik ayağımıza gelen fırsatı. Oo, çok yanlış bir pas. Thiam'da kaldı. Thiam sıyrılabilecek mi? Şut geldi Mert. Şut geldi Mitsio'den Mert. Ve maç sonucu. Maç sonucu 3-1 kazanıyoruz. 3-1 kazandık. Eyüp de bayağı bir şans buldu ama güzel ortalar, güzel goller. Yani mükemmel bir maçtı. David Beckham takım arkadaşlarıyla kucaklaşıyor. Formalar neden bu kadar çok oynuyor? Yemin ederim su gibi yani. Denizde dalga gibi yani. 10 ratingde oynadık. Asist, 2 tane asist, bir tane de golle oynadık arkadaşlar. 13 kilometre yol gitmişiz. <laughs> Yani baksana çok şut vurduk da direkt mirek filan çok fazla oldu yani.
Well, that was quite a display you put on.
Evet ve röportaj zamanı.
Impressive.
Artık şu açıcı animasyonlarda biraz farklılıklar olsa keşke ya.
And now they want to talk to you.
Onları çok beklerdim. Geçen yılın aynısı zaten. Evet, David Beckham. Yüksek maç performansı. Kendini takdir et, sıkı çalışmaya takım arkadaşlarımızı övelim abi. Takımla aranı iyi tutacaksın. Yani geleceğimiz bizim elimizde bu arada arkadaşlar. Önerilenlerde Leipzig, Tottenham, Fulham var. Henüz daha serüveni, hedef takımını seçmedik. Daha sonra bir takıma gidelim mi? Ya çünkü ilk başta, ya şimdi ben de ikilemde kalıyorum. Bir sezon devam edeyim dedim ama devam etsin diyen arkadaşlarımız da var ama yani bilemiyorum. Tabii yorumlara bakacağız arkadaşlar. Yorumlarda izlenmeler de bu arada çok önemli. Beğeniler de çok önemli. Bunlar serinin devamlılığını gösterecek arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Oo, Juventus'a bak, Vedat Muriqi almış. İnanılmaz. 30 yaşında. Evet arkadaşlar, yeni maçımızda Samsunspor'a konuk oluyoruz. Bakalım Samsunspor'a karşı neler yapabileceğiz. Oo, kaptık topu. Çok iyi. David Beckham. David Beckham. Verdi pasını. Gedson'dan top istedi şimdi. Koşu var. Hemen pasımızı attık. İçeriye doğru gidiyoruz. Hadi Semih. Ah be. Dur. Keşke biz orada olsaymışız, daha iyi olurmuş. Ah be, kaldık yerde. Basın. Tamam. Penaltı mı? Penaltı verdi abi ya. Penaltı verdi ya. Yapma Paulista be. Yapma be, eline çarptı.
Neyse. Dur bakalım. Belki atamaz. Uf, attı be. <laughs> Dimata. Nasıl atmış? Mert. Bilemedim be yönü. Mert be. Neyse toparlarız. Oynadım. Çok güzel. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy. Geri geleceğiz dedi. Semih. Abi şurada çok güzel paslaştık yalnız. Güzel bir atak organizasyonu oldu. İyi anlaştık. Golü bulduk abi. Musrati, Gedson, bomboş. Bomboş. Bana geldi ya top. Açtık hemen. Vur. Olmadı. İndirirsin. Kimse yokmuş. Hemen şöyle ileriye doğru uzaklaştırdık. İndirdi. Çok güzel. Rafa. Semih'in önüne. Semih gidiyor. Semih ikinci golünü atıyor. Semih. Semih Kılıçsoy. Semih. Mükemmel bir gol atıyor bir anda. Çok kısa sürede geri dönüyoruz arkadaşlar. Geri dönüyoruz. Semih takımın golcü ismi. Bize Immobile'yi aratmayacak. Genç yetenek. Mükemmel pas Rafa'dan. Ve Semih Kılıçsoy yine sol tarafa doğru vuruyor. Sol köşeye. İnanılmaz bitirdi. Semih Kılıçsoy. Hadi. Muya. Geriye döndü. Biz sıkıştırdık oldu ama top kaybetmedi. Muya. Muya orta içeriye. Uf, Dimata. Dimata penaltıyı gole çevirmişti. Dimata. Hadi Semih. Semih sırtını döndü gidiyor. Hocam Semih yerde kaldı. Sakatlanma oğlum, sakatlamayın çocuğu. O adam daha maşallah dediğimiz yani. Kırmızı kart son adam dedi. Kırmızı kart dedi. Abi orta gol olayı şimdi bak Musrati'ye. Musrati'ye gol attırıyoruz şimdi, izleyin. Geldi. Hadi. Abi biraz daha şiddetini ayarla artık bunun ya. Hadi Erkan. Hadi. Ayak koyduk. Hadi. Semih. Semih gidiyor tek başına. Yanında ben varım. Sıyrıldık mı? Hayır. Hayır. <laughs> Yapma ya abi ya. Yapamıyoruz şu hareketleri ya. Uf. İnanılmaz bir kontra atak. Gol mü geliyor? Hadi uzaklaştır. At bana. Hocam. Ma FREEKICK verecek ya. Çok pis kaydı yalnız. Çok fena kaydı. Topu uzaklaştırmak istedi ama sarı kartı yedi Rafa. Hadi bakalım FREEKICK kullanacak Samsun.
Geldi dışarıya. Hadi. Koş. Koş Beckham. Koş Beckham. Hadi asistini yap Semih'e. Hat-trick'ini yapsın çocuk be. Hat-trick'ini yapsın be. Genç yetenek. Hat-trick'ini yapıyor. David Beckham. Bırakıyor ona hat-trick'ini yapması için. Ve Semih Kılıçsoy hat-trick'e gidiyor. Evet arkadaşlar, görüntüler ikinci yarıdan. İlk yarıda Semih'in bulduğu 3 golle öndeyiz Samsunspor karşısında. Soner. Şimdi Tait derinlemesine pas. Tait gidiyor. Muya. Pardon Muya. Ne Tait'i ya. Evet, oyuncu değişiklikleri arda arda geliyor. Hadi. Gördün. Hadi attık. Kim o? Chamberlain. Rafa. Kaleci Muammer. Kaleci şöyle uzaktan normal bir şut deneyeceğim. Sert bir şut. Gelirse o pozisyonu yakalayabilirsek. Aldık. Araya girdik. Tamam, ver pasını. Riske gerek yok. Hemen verdik. Şimdi Chamberlain. Alex Oxlade. Chamberlain. David Beckham da koşuyor. At artık. At artık. Abi ya. Çok yorulduk bu arada. Yani gerçekten artık koşamıyor Beckham. Hadi at artık. Ha, öyle bir pas atıyor ki ben ona pas atmak zorundayım. Gör işte adamı bomboş be. Joe Mario be. Hadi. Geldi. Olmadı. Emre gidiyor. Emre Kılıç önünde boşluk buldu. Emre, defansımız oturdu. Ama arkada boşluklar var. Gedson ayak koydu. Köşe vuruşu. Dakika 72 arkadaşlar, bakalım. Bu ataktan nasıl yararlanacak Samsun? Uzaklaştırdık. Oha, top nasıl gitti oraya ya? Mert at bana. Hadi koş. Koş. Hadi Chamberlain. Hadi at. At. Oh! Bu ne ya? Ağır çekimde gitti yemin ediyorum top ya. Plase'yi vurur dedim ama olmadı yani. Emre şık sıyrıldı. Çok süratli. Emre Kılıç. Ortada Diate miydi? Masuaku. Yok, giremiyorlar abi içeriye. Her girene ayak koyuyorlar yani. Diat kullandı. Kafa vuruşu. Rafa. Uzaklaştırdık. Şimdi David Beckham. Önünde boşluk buldu. Koşabilecek mi? Koşamıyor. Koşamıyor.
<laughs> Koşamıyor abi. Bitti, tükendi yani adam. Çıkışımızı istesek yeri yani şu anda. O kadar yoruldu ki. Beckham'la yapacağım bu abi. Bak şimdi izle. Koşacaksın ki atacağım. Anladın mı? Koşman gerekiyor. Böyle işte. Böyle. Alex Oxlade-Chamberlain. Abi şu ismi söylemek çok hoşuma gidiyor ya. Yani Liverpool zamanlarından filan yani gerçekten çok beğendiğim bir futbolcu. Beşiktaş aldı. Fenerbahçe alsaydı keşke yani orta sahaya. Aslında güzel adam yani. Alex Oxlade-Chamberlain. Hadi Rafa. Rafa Silva. Rafa Silva bekledi, baktı arkadaşlarına. Verdi pasını. Aç ortanı. Vur. Ulan vur. Lan vuramadık be. At. Abi direkt. Yapma. Yapma be. Son dakikada vuracaktık, atacaktık golü ya. Of. Olmadı, bitti maç. Hadi abi. <laughs> Güzel. Maçı kazanıyoruz. Bu maçta golümüz yok ama çok güzel asistler yaptık arkadaşlar. Yine yaptık. Zaten bizim olayımız biraz da bu. Arkadaşlar ligde gol krallığına bakalım. Osimhen birinci şu anda. 3 maçta 5 gol atmış. Trabzon'da Visca ikinci. 3 maçta 4. Semih Kılıçsoy da aynı şekilde. 4 golü var arkadaşlar. Abubakar da var. Hatay'da. 3 maçta 2 gol. Okey. Maxim'in En-Nesyri. Aa, burada gol atıyor En-Nesyri. Vay çok iyi be. Adam burada gol atıyor neyse ki yani. Başka yukarılarda yok mu hiç Fenerbahçeli ya? Yokmuş. <laughs> Asistler. Abi onu bırakmayız. Bak o da diğeri de bizde. İkinci de bizde. Rafa. Evet arkadaşlar, Kayserispor maçını simüle ettik. 4-1 kazandık. Bir tane de golümüz var. Abi haftanın takımına girmişiz Semih'le. Başka kim var bizden, var mı? Şu anda yok. Ha, Gedson var. Gedson'u görmedik. Oo, yanımızda. Pardon pardon Gedson. Vallahi haftanın takımı bu şekilde. Serdar Dursun bile var. Evet arkadaşlar, Çaykur Rize maçını da geçtik. Bunda 3-0 kazandık. Bu ayı bitirelim bu şekilde. Sonra bakacağız yani puan durumu nasıl. Ve evet abi be, ilk kez İngiltere milli takım kadrosuna çağrılıyoruz be. Üf, R9'da gidemedik Brezilya'ya ya. Vallahi burada Beckham'da İngiltere gidiyoruz, çağırdılar yani. Ve son olarak da arkadaşlar Adana Demirspor maçını simüle ettik. Bunda da kazandık. Yani kazanmayı bildik. Muçi ve Beckham. David Beckham atıyor golleri. Ve transfer dönemi arkadaşlar. Transfer dönemi tabii biz şu anlık bir hedef takım seçmediğimiz için bir yere gidemeyeceğiz. Ama puan durumuna bir bakalım.
Bu maçlarla birlikte toplamda 18 puanı topladık arkadaşlar. 15 puanla Galatasaray, sonrasında Fenerbahçe bizi takip ediyor. Bu serüven bizi nerelere götürecek? Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hype puanını da unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.